Vücudumuzun kendi kendini iyileştirme potansiyeli mevcuttur. Eğer bunu kendisi başaramıyorsa bizlerle ağrılar vasıtasıyla konuşur ve doğru besinleri ister ki bu onarımı gerçekleştirebilsin. Transdermal terapötik sistemle hazırlanmış olan bu bantımız hücrelerinizi yeniliyor, ödem atıyor, toksin atıyor, şeker ve tansiyonu düzenliyor, ağrılarınızı gideriyor, size enerji veriyor. Bir adaptojen görevi görüp vücudunuzu dengeye sokuyor. Bilinen bilinmeyen tüm rahatsızlıklarda bir yaştan itibaren kullandığımız ve harikulade sonuçlar aldığımız tüm sertifikalarının yanı sıra Sağlık Bakanlığı ve %98 müşteri memnuniyeti sertifikası olan bu bandımızı sizler de evlerinizden eksik etmeyiniz. Ben hiçbir ilaçla geçiremediğim ve 6 ay boyunca çektiğim, beni uykudan uyandıran ağrılardan bununla kurtuldum. Siz de yapıştırın, kurtulun. Sayfama bekliyorum.